Sevgili TechInside izleyicileri, yine konumuz KVKK, yine KVKK üzerine konuşmak üzere bilişim uzmanı avukat Görkem Gökçe yanımızda. Bu konuyu daha önce de takip etmiştik. Şimdi yönetmelik yayınlandı ve kişisel verilerimizin yurt dışına nasıl çıkacağını en azından artık yönetmelik çerçevesinde biliyoruz. Tabii detayları sizden alacağız Görkem Bey. Hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim tekrar davet ettiğiniz için. Konuyu birlikte takip ediyoruz uzun zamandır. İkinci, hatta galiba üçüncü yayın olacak konu.
Evet, bu konuda üçüncü videomuz, üçüncü çalışmamız sürekli değişiyordu.
Üçüncü videomuz olacak.
En son haline geldi ve bize neler getiriyor? Şimdi bunlara kısaca bakalım.
Biz en son seninle bıraktığımızda Mart ayı olması lazım. 12 Mart'taki yapılan değişiklikler üstüne PayPal başlığıyla <laughs> konuştuğumuz konular olmuştu. Onun üzerine şimdi arada kurumun yayınladığı yönetmelikte aslında önceden yapılan değişikliklerin bir izahı, bir açıklaması, uygulamaya yönelik netleştirilmesi gündeme gelmiş oldu. Temel başlıklar aynı. Evvela onu söylemek lazım. Yani bizim bir önceki kanun değişikliği diye konuştuğumuz konuların açıklanması, netleştirilmesi, sürpriz yok.
Yani bir sürpriz yok, bir değişiklik yok.
Aksine aslında o konuştuğumuz başlıkların uygulamaya yönelik usul ve esasları belirlenmiş oldu. Kabaca bu.
Şimdi başlıklar var. Evet, yani çok uzun 19 maddelik bir yönetmelik, bir kanun ve her birinde farklı farklı şeylerden bahsediyor. Tabii hani bunu da hepimizin anlayabileceği şekilde bu maddeleri biraz açmak istiyorum. Bir kere Türkiye'nin verileri yurt dışına nasıl aktarılacak? Belli kurallarla aktarılması gerekiyor. Artık o kurallar belli oldu. Şimdi verilerimizi yurt dışına aktarmak isteyen bir firma, bir kuruluş bunu nasıl izinler alarak yapacak ya da neye göre yapacak?
Aslında güzel, o bıraktığın yerden ben tamamlayayım. İzin konusu biraz esnemiş oldu. Daha evvel daha katı bir düzen vardı. Kanun değişikliğiyle, yönetmelik değil dikkat edelim. Kanun değişikliğiyle o izin konusuna bir nevi istisnalar gelmiş oldu, öyle diyebiliriz. Yine daha evvel tartıştığımız hatırlarsın, bir yeterlilik kararı vardı, uygun güvenceler vardı. Onunla birlikte bir arızi haller diye bir yeni bir kavram getirilmişti aslında GDPR kaynaklı. Occasional, seninle tartıştığımız laflardan hatırlıyorsun. Onun
Evet, Türkçe'dir, birebir Türkçe çevirisi olarak kullanılmış değil mi?
Evet.
Occasional.
Onlar açıklanmış oldu. Bunların uygulamaya dair açıklaması, usul ve esasları getirilmiş oldu. Şimdi nasıl yapılacak konusunda evvela daha önce yine o kanun değişikliği çerçevesinde konuştuğumuz bu yeterlilik kararı var biliyorsun.
Verilerin yurt dışına aktarımı konusunda 3 aşamalı bir sistemden bahsediliyor. Bunları bir açalım. Yani bu 3 aşama nedir?
Birincisi daha evvel o yeterlilik kararı diye konuşmuştuk. Yani kurul bir karar alıyor. Şu ülkede, şu sektörlerde aslında oradaki kuralların, oradaki uygulamanın yeterli olduğuna karar veriyor çok kabaca. Ve dolayısıyla bunlar herhangi bir yaptırma, herhangi bir özel düzenlemeye, özel bir işleme gerek kalmadan hariç tutulmuş oluyor. Bu ilk adım. Bunda daha tabii erken kurul daha sonra kararlarını gözden geçirecek, 4 yılda bir yenilenecek gibi gibi kurallar var. Ve henüz böyle bir karar yok. Onu ileride birlikte takip ediyor olacağız. İkincisi aslında daha sık karşılaşacağımız kavram, o uygun güvenceler kavramı. Onun altında da 3 4 aslında başlık belirlenmiş. Birincisi uluslararası olmayan anlaşmalar kastediyor. Yani yine çok kabaca söyleyeceğim. İki kurum bir şekilde karşılıklı veri aktarılması için yine kurallara, esaslara tabi olarak belli bir anlaşma yapıyor. Birincisi bu. Bunu çok sık karşılaşacak biz emin değilim. İkincisi yine bu yurt dışı kaynaklı BCR diyorlar. Binding Corporate Rules bize de karşılığı bağlayıcı şirket kuralları olarak geldi.
Bağlayıcı şirket kuralları
İkinci kavram bu. Bunda da çok basitçe belli ciddi tabii şeyler var, esaslar var. O esaslara uyulduğu sürece aslında bir nevi izin almış olacaksınız. İzin alınacak zaten en nihayetinde ama bu kurallara uyduğu sürece bu da bir çıkış yöntemi diyebiliriz. Üçüncüsü sanıyorum en çok karşılaşacağımız şey standart sözleşmeler. Daha evvel yine tartışmıştık. Standart sözleşmelerde de kurulun yayınladığı standart sözleşmeler karşılıklı olarak alan veren diyeyim, hani yine kabaca aktaran, aktarılan şirketler arasında bu sözleşmeler imzalandığı vakit veya kişiler demek daha doğru belki, yine bir izne tabi olmadan veri aktarımı mümkün olacak. Sanıyorum en çok kullanılacak yöntem bu olacak. Bu arada biz seninle dün konuştuk ya, şu yönetmelik çıktı hadi üzerine biz yayın yapalım konumuzun devamı diye konuştuğumuz anda arkasında 8 tane daha kurul belge yayınladı. Bunların 4'ü az önce söylediğim o bağlayıcı şirket kurallarına ilişkin, diğer 4'ü de standart sözleşmelere ilişkin. Aslında standart sözleşmelerimiz şu anda hazır. Dolayısıyla bu veriyi alıp vermek isteyen, aktarmak isteyen taraflar şu anda o sözleşmeleri kullanmaya başlayıp izne tabi olmadan verileri aktarabilecekler aslında. En belirgin şu anda başlayabilir.
şu anda başlayabilir yani.
Bunu tabii kurulma yine bildirmesi gerekiyor. 5 günlük bir süresi var. 10 akabinde kurulanmaya başlayacak. Şimdi devrim olan kısmı bu aslında. Ha bir de şey var. Daha evvel zaten benzer bir düzen vardı. Dördüncü belki kırılımda onu da söylemek lazım. Uygun güvence başlığı altında. Taahhütname ile yapılan aktarım diyeyim. Bu zaten mevcut olan düzene uzak olan bir kavram değildi. Esas yine bence şeyi tartışıyor olmak bizim için çığır açıcı olan standart sözleşmeler. Niye? Tekrar altını çizeyim. Çünkü iki taraf bir araya geldiği vakit artık o standart sözleşmeyi imzaladığında veri aktarmak serbest olacak o taraflar için diye bakabiliriz konuya.
Ve bu durumda bu aktarılan yani düzenleme ile beraber iki taraf kendi aralarında veri aktarabilecekler. Bu iki yönlü de herhalde. Yurt dışından yurt içine, yurt içinden yurt dışına veri aktarmak mümkün olacak ve bu da herhangi bir düzenlemeye ya da kontrole tabi olacak mı? Bu kontrol nasıl gerçekleştirecek?
Şimdi bizi ilgilendiren buradan yurt dışına veri aktarılması tabii ki.
Tabii.
O konuda yurt dışından buraya gelen veri başka bir rejime tabi. O bizim bu yönetmelik kapsamındaki konumuz değil. Ama bizim için önemli olan bu hep yine tartıştığımız yani ticari hayatı kolaylaştıracak kavram aslında buradan yurt dışına veri aktarabiliyor olmak idi. Bu anlamda da devrim niteliğinde bir yönetmelik, devrim niteliğinde bir adım olduğunu söyleyebiliriz. Yani bunun arkasında şeyler gelecek. Şimdi göreceğiz. Bugünden efendim işte şu alanda bir gelişme olacak, bu alanda Şu şirket iş yapmaya başlayacak diye böyle falcılık yapmak çok isabetli olmaz ama şüphesiz bir ticari hayata olumlu bir etkisi olacak. Bunu görebiliyoruz.
Tabii en çok sorulan soru oydu zaten. Belki de hem sadece bunun çözülebileceğini düşündüğümüz bir konu var ama aslında bu yanlış. Çünkü soru şu: PayPal Türkiye'ye gelecek mi? Apple Pay Türkiye'de çalışacak mı? Ama bu sadece bu kanunla düzenlenecek bir şey değil herhalde. Bir önceki videoda da bundan bahsetmiştik. Bu alanda bir gelişme var mı?
Bahsetmiştik. O alanda bir gelişme yok. En son aynı bıraktığımız noktadayız. Dolayısıyla yine maalesef yani doğrudan bu gelişmeler oldu. Yönetmelik çıktı, devrim oldu. Arkasında PayPal gelecek, Apple Pay şöyle çalışacak diyebilmek, yani diyemeyiz. Demek mümkün değil maalesef.
Tamam, bunu da geçtik. Bunu da tekrar altını çizelim. Üçüncü video oldu. Üçüncü keredir <laughs> iyi haber veremiyoruz size sevgili izleyicilerimiz.
Verdik işte, devrim oldu dedik. Daha ne?
Evet. Şimdi bu durumda şundan bahsedelim. Arızi haller diye bu bahsettiğimiz şey. İstisnai haller nedir? Bunları nasıl değerlendiriyorlar kanunda?
Kanunda bunun karşılığı aslında zaten doğası gereği bunu tek tek saymak mümkün değil. Onu kurul değerlendirecek. Kendi orada yine kabaca belirlenen o işin amacına uygun, orada sağlanmak isteyen güvence uygun şekilde kurul belirleyecek. Yani esasen şu hallerdir demek mümkün değil. Onu da birlikte takip ediyor olacağız. Diğer videolarda umarım daha anlamlı içerik <laughs> bu seri devam eder.
Evet, bu seri daha devam eder. Bu veri.
Şu an çok o başlık altında konuşabileceğimiz aslında yani kavram dışında çok bir konu yok, onu söyleyeyim.
Doğru, bir de belki de örneklerini gördükten sonra onun üzerinden gideceğiz. Şu data center şuraya veri aktarıyor, şu veri aktarımı başladı gibisinden.
Onun üzerine konuşun.
Buradan hemen şu soruya geleceğim. Bu yeni kanundaki bu yeni değişiklik Türkiye'deki veri merkezlerini nasıl etkiler? Türkiye'deki iş yapış biçimlerini nasıl etkiler?
Şöyle bir gelişme olabilir. Bir kere yurt dışındaki şirketler buradaki düzenlemeleri itibariyle Türkiye'de bu tür bir hizmet alması pek mümkün değildi. Dolayısıyla bizim aslında o data center işimiz biraz yerel bir alan gibiydi. Şu andan sonra belki yurt dışındaki Türkiye'deki data center'lardan faydalanacak olabilirler. Ama yine de oradaki akışı görmek lazım. Muhtemelen oradaki tercih maliyetlerle ilgili olacak ama şu anda o anlamda da bir alan açıldı, bir kapı açıldı demek mümkün.
Peki şöyle Avrupa tarafından bakalım. GDPR'dan çok sık, adından sık olarak söz ettirilen GDPR'dan bahsedelim. Ki bu GDPR'ı kullanarak Avrupa Birliği, Google, Microsoft gibi büyük firmalara çatır çatır cezalar kesiyor. Peki Türkiye'deki bu yeni kanun GDPR ile uyumlu mu ve bunun Türkiye'deki veri güvenliği konusunda bu kanun ne gibi bir etkide bulunabilir?
Türkiye güvenli bir ülke olacak mı? Türkiye zaten o anlamda aslında tırnak içinde yine söyleyeyim güvensiz bir ülke değildi ama biraz katı kurallarımız vardı. Uygulaması güç, o anlamda çok güncel iş hayatını yakalamış bir düzenimiz yoktu. Şimdi buna kavuşmuş oldu Türkiye. Dolayısıyla yine daha ılımlı, daha olumlu, daha sıcak yaklaşacaktır yabancılar. O anlamda güvenli bir ülke olduk diyebiliriz. Daha güvenli olduk diyebiliriz ya da. Bir de tabii şey var, bu artık kişisel veri bir insan hakkı kavramı sayılıyor. O anlamda da olumlu bir adım. Yani Türkiye'nin insan haklarına bu gelişmiş aslında yeni akım insan haklarına olan saygısını da ona olan bağlılığını da gösteriyor. O anlamda böyle bir dolaylı felsefi aslında faydası da var. Yurt dışından özellikle ülkemize bakış anlamında olacaktır tahmin ediyorum.
Şimdi bunlar iyi gelişmeler ama birkaç tane tabir var ve bunları ben detaylarını öğrenmek istiyorum. Daha doğrusu şöyle, kişisel verileri yurt dışına aktarırken bir veri sorumlusu bir de veri işleyenden bahsediliyor. Bunların yükümlülükleri ne olacak ve hani ortaya çıkabilecek ihtilaflarda ya da sıkıntılarda kim sorumlu olacak bunları çözmekle ilgili?
O aktarma işlemindeki uygulamayı yürüten kişi diyebiliriz. Bu gerçek tüzel kişi olabilir şüphesiz. Bu çerçevede işlemleri yapan kişiler bunlar. Daha önceki düzende veri sorumlusu aslında bu açık rıza kapsamında sorumluluğu vardı. Yeni düzende veri işleyenin de sorumluluğu var. Belki ilginç bir nokta olarak bundan bahsetmek gerekir. Sonuç olarak yeni bir düzen, yeni bir sorumluluk maddesi, yeni bir sorumluluk kavramı da getirilmiş oluyor bu şekilde.
Bunları da uygulama sırasında göreceğiz.
Göreceğiz.
Ortaya çıktıkça uygulama örnekleri. Peki genel olarak değerlendirdiğimizde aslında artık Türkiye'den yurt dışına veriye transfer etmek belirli kurallar kapsamında mümkün. Peki bu yeni kurallarla düzenlenen, yani yurt dışına veriye aktarmamıza imkanı veren bu yeni kanun bize ülke olarak ne avantajlar getirir?
Öncelikle Türkiye'ye olan, özellikle Batı'dan Türkiye'ye olan bakış açısını olumlu anlamda değiştirecektir. Yani bir anda tabii külliyen Türkiye mükemmel yatırım ortamına sahip oldu veya en azından kişisel veriler anlamında ideal noktaya geldi diyemeyiz ama oraya yaklaştığımızı ve oraya yaklaşma hevesimiz olduğunu gösteriyor. Dolayısıyla bir olumlu bir etkisi olacağı şüphesiz. Özellikle bizi ilgilendiren teknoloji alanındaki teknoloji, bilişim, o alanlarda çalışan şirketlerin biraz daha yoğun teması olduğu için onların biraz daha ilgisini çekecektir ve eninde sonunda doğrudan dolaylı özellikle bilişim teknoloji alanında çalışan şirketler için ülkemizin daha verimli, daha kullanışlı, daha iş hayatına daha yakın bir ülke olduğu algısını yerleştirecektir. Bu anlamda doğrudan dolaylı muhakkak faydası olacaktır.
Bir de her şeyin kanunla en azından düzenleniyor olması böyle bir imkanın, hayır bu yasak diye yaklaşmayıp onun yerine bunu kanunla düzenlendi. Bu kanuna göre hareket edersiniz, bu verileri çıkartıp kullanabilirsiniz ve ticari olarak bundan fayda sağlayabilirsiniz demek mümkün oluyor böylelikle herhalde.
Tabii özellikle Avrupa Birliği'nin sistematiğidir bu düzenlemeleri sever Avrupa Birliği. Ona benzer bir düzen getirildi. Aslında yasak veya hiçbir şekilde dokunulmaz alanlar değil, ancak belli düzen içerisinde kalırsanız, belli kurallara uyarsanız aslında birçok konuda serbesti sağladık diyor bu kanun ve yönetmelik.
Çok teşekkürler verdiğiniz bilgiler için. Sevgili TechInside izleyicileri, KVKK kapsamında yönetmelik çıktı. Artık Türkiye'nin verisi yurt dışına belirli kurallar çerçevesinde transfer edilebilecek ve işlenebilecek. Ve bu konuyu uzun zamandır takip ettiğimiz avukat Görkem Gökçe ile aktarmaya çalıştık. Uygulamanın nasıl olacağını göreceğiz. Uygulama nasıl olacak? Türkiye'nin verisi yurt dışına nasıl aktarılacak ve bu bize neler getirecek? Bunları zaman içinde göreceğiz. Bir başka videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Her zaman olduğu gibi bu videoyu beğenmeyi Ve yorumlarınızı aşağıda bizlerle paylaşmayı unutmayın. Hoşçakalın.